İngiliz ekibi Arsenal ile yola devam etmesi beklenmeyen Thomas Partey'in Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gündeminde olduğu konuşuluyor. Fakat Kanarya daha favori bir konumda. Peki 32 yaşındaki tecrübeli ön libero son sezonunda neler yaptı? Premier Lig'deki diğer defansif orta saha oyuncularıyla kıyaslandığında Partey oldukça etkiliydi. Detaylı analizler işte. 1.85 boyundaki futbolcunun, Premier Lig'de aynı bölgede görev yapan isimlere göre performansı, 6. 2 3. Bölgeye isabetli pas, 5. 4.2 Rakip sahada top kazanma, 6. 47.28 isabetli pas, 7. 1.48 ileriye yönelik koşu, 8. 4.68 isabetli hat kırıcı pas, 9. %90 isabetli pas yüzdesi, 10. 50 milyona alındı. Tecrübeli futbolcu bu sezon Premier Lig'de toplam 35 maçta şans buldu. Sahada 2800 dakika kaldı. Sezonu 4 gol ve 2 asistle tamamladı. Ganalı Yıldız, 2020 yılında Atletico Madrid'in tam 50 milyon euro karşılığında transfer edilmişti. Geride kalan sezonlarda zaman zaman sakatlık problemleri yaşadı. Ancak bu yıl kesinlikle daha fazla forma giydi.